Merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Hatırlarsanız sizlerle birlikte bin üç yüz kupa olmaya çalıştık. Şimdi iki yüz kupa olacak. Yarın da üç yüz, bin üç yüz kupa olmaya çalışacak arkadaşlar. Arkadaşlar bir karakter seçeyim. Görevli seçelim. Onlarla birlikte. Bence arkadaşlar Enki seçelim. Arkadaşlar beş dakika. Heh. Şimdi oynayalım. Görevimizi yapalım. yüz kupa kasmaya çalışalım. Yani iki yüz kupa kasacağız. Yani yüz daha ekleyecek. Enki'nin kupasına baktım. yüz dörttü. Şimdi arkadaşlar iki yüze çıkartacak. Şöyle yok edelim, ölmemem lazım. Ölme ölme. Arkadaşlar hemencik yok edeyim. Çabuk kazanırız zaten. Şöyle. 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 Yükleri alalım. Tüm yükleri alalım arkadaşlar. Hemencik. Şurada bo var mı? Bu yani ne? Hemencik şöyle. Kaçıyor kaçıyor. Squeak'e yakalandı. Squeak'ü de tekte aldım. Arkadaşlar. yüz kupa kasam tekrar oynuyor oynuyor arkadaşlar. İnşallah çabuk kazarız. yüz kupa. Çok basitti ya. Arkadaşlar çok basitti. yüz kupa kasalım. Sonra da arkadaşlar star hediyesi de açacak onun üzerine. İyi. İyi arkadaşlar. Bir hafta yoktum. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi şimdi şu balyeyi yok edelim. Kolaydır. Zaten balya çok kolay. Karakter ölüyor. Çok basit ölüyor. İki vuruşluk da öldü. Arkadaşlar. Şimdi yük kasalım. Dur, Rico'yu ilk öldürelim. Şöyle. Şöyle. Öl. Oh, ucuz öldürdük ya. Son anda biz ölecektik. Şöyle şöyle. Ay öldük ya. Üçüncü olduk arkadaşlar. Sorun değil.
Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar burada videoyu kesiyorum, durduruyorum. Arkadaşlar yine tekrardan oynayalım. Diğer videoyu durdurmak zorunda kaldım. Şunu da hemencik kazanalım arkadaşlar. Çabuk kazanırız. Hemen. Şunu hemencik yok edelim Tara'yı. Videonun kalan süresini izleyemeyeceksiniz arkadaşlar. Çabuk kaçmam lazım. Willow'un vuruyoruz. Ay Willow'un vuruşu sekiz yüzlerde ya. Onun için canım da az diye hemencik kaçtı. Şöyle bak. dört yüz yirmimiş. Şöyle şöyle bunu hemencik dökelim. Bu acaba kime vuruyor acaba? Ay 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 öleceğim arkadaşlar. Çabuk kaçmam lazım. Hı. Ucuz kurtardım arkadaşlar ya. Son anda ölecektim. Arkadaşlar hemencik yapalım ve şeyi yavaş yavaş. Oy bak. Şunu patlatayım. Canımı fullüm öyle Rosa'ya dalım. Yoksa Rosa bize tek atar arkadaşlar. Heh, fullendi. Burada da. Yok kaçmış bak. Hemencik Otis'in yanına kaçmış. Şöyle dibimde ultimi patlatayım. Arkadaşlar. Şimdi kaç kupa etmişik? Heh, tamam. İyi arkadaşlar. Görevler bitiyor. Star hediyesi açıyoruz. Hemencik yapalım arkadaşlar. Çabuk kazanıyoruz zaten. Bizim için sorun değil. Bazı eller ölüyorum. Şöyle. Şuradan yapayım da karşı düşman yükünün kırmasına izin vermeyeyim. Şöyle. Arkadaşlar. Şöyle şu yükü de alayım. İkimiz de destansı ama bunun vuruşu işlemiyor. Heh. Ben alalım. Sıra Shelly'de mi? Tamam, Shelly'yi de öldürelim arkadaşlar. Şöyle. Hem arkadaşlar sizlerle birlikte Star hediyesinden şey çıkartma ne deniyoruz. Efsaneli. Hem de kupa kasıyoruz. Değil mi arkadaşlar? Çok kolay.
Şöyle hemencik enkile kupa kasalım. Arkadaşlar. Şunu hadi al. Neredeler başka arkadaşlar? Aha. Şunu yok et. Sen nereye kaçtığını sana diyorsun? Gaz. Chester kaldı. Chester. Arkadaşlar. Dibinde yaklaşayım. Şunu patlatayım. İkinci olduk arkadaşlar. Hiç sorun değil. Bakalım. Kalanını da yarın. Hayır. Bir şey vermedi bunda. Ender denk geldi. Ama Ender'den ne veriyor? Hadi ya, sanki bir şey vereceksin önemli. Süper Ender geldi Yüfe'ler arkadaşlar. Hmm. Hop. Arkadaşlar yetmiş kredimizi de alalım. Şunu da yapalım. Tamam. Son üç el daha oynayalım. Hem de bin kupa olur. Sonra bin, yarın da bin üç yüz kupa olur arkadaşlar. Şunları hemen çıkarayım. Arkadaşlar son üç el daha oynayalım. Hemencik arkadaşlar. Çabuk hemencik kazanalım. Arkadaşlar çabuk kazanırız. Çabuk kazanacağım. Search şöyle boronumu. Ay, öleceğim arkadaşlar. Şöyle şu yükü alalım. Yükü al kaç. Search oraya geleceğimi sanıyor. Ultisini üzerimde patlatacak. Hemencik şöyle. Hemencik şöyle boronum. Şöyle hemencik yükleri de alalım. Fark ettiyseniz yedi yük oldu arkadaşlar birdenbire. Arkadaşlar belki sizlerle birlikte şey yaparız. Korku videosu çekeriz. Ne dersiniz? Korku videoları izleriz. Ya öldük ya arkadaşlar. Kalanını da artık yarına yapabiliriz arkadaşlar. Görevleri de bitti. Şimdi arkadaşlar bay bay.